Anne.
Efendim?
Nerede?
Biraz önce orada dikiliyordu.
Yok.
Nasıl yok?
Anne burada herhangi bir şey görüyor musun?
Çekil. Çekil de bakayım, göremiyorum.
Aman git.
Söyle.
Ne?
Yok.
Ben ne diyorum zaten be?
Biz hayalini gördük yani. Nereye gitti bu?
Aynı anda aynı hayali mi gördüğümüzü iddia ediyorsun?
Ört kapıyı ört.
Ah, soğuk.
Biz bir aksiyon yaşadık, tamam mı? Cidden balkonda bir doktor vardı ama bir an ışınlanıyor mu acaba?
Ne oldu?
Geldiğinde de sonuçta bir anda çıktı ortaya. <gasps> Söyle! Söyle, söyle, söyle gel.
Tam git kapıyı kapat git.
Söyle! Sen niye kapıyı açık bıraktın?
Ay ben ne bileyim, bir açık bırakmadım ki.
Nasıl girdi içeri?
Ah, bu da burada.
Ne o?
Kedi.
Ay! Kedi bizden akıllı. Saklanıyor en azından.
Ne demem gerekiyor?
Bilmiyorum. Ne istiyor bu bizden ya? Ne yapıyor?
Aa!
Ne oldu? Ne o?
Bu ne be?
Kofretik ilacı.
Ne yapayım, yiyeyim mi bunu ben? Açık o, dökme.
Tamam. Ne yapıyor?
Görsem sence şu an bu durumda mı olurdum?
Işığı söndürüyor. Ne istiyorsun bizden?
Anne.
Ay. Bizden ne istiyorsun? Bir de sen sorsana.
Niye? Benim geçmişten gelenlerle bir alakam mı var da?
Hayır ne? Ay, ne oldu? Ne oldu?
Bana bakıyor.
Söyle, bu çığlık baktığı için miydi?
Evet.
Manyak mısın sen?
Niye be?
Ya! Kapıdan ayrıldı mı?
Göremiyorum kapıyı ittiğini şu anda. Salona gitti.
Aç o zaman. Bir soralım şu uzaktan. Uzaktaysa şayet.
Ne istiyorsun?
Nerede?
Orada.
Bizden ne istiyorsun?
İçeri girin diyor.
İçeri mi gelin diyor.
Hı hı.
Sana nasıl güveneceğiz?
O yukarı gidecekmiş.
Git o zaman.
Aşağı, mutfağa, biz yukarı.
Ne diyor?
Üç deyince koş diyor anneciğim.
Tamam, 1, 2, 3. Söyle. Söyle, bu manyak.
Sanırım şu tarafımda kalbim var.
Ha, benim de.
Ha! Sopamız yok.
Manyak, canımızı kurtardığımıza şükret.
Canımızı kurtar. Evi yıkıyor.
Farkındayım. Of.
Evi niye yıkıyorsun be?
Ne istiyor bu bizden ya? Söyle, sanki sinirlenmiş gibi bir hali var. Daha önce daha sakindi bu.
Niye terliklerimin orada olduğunu sorabilir miyim? Neden terliklerin orada?
Neden mi? Aa! Neden mi? Kaçarken ayağıma takıldılar. Bırakıp kaçtım canımı kurtarmak için.
Evet, şu an silah olarak bizim için kullanıyor terliklerini.
Merdivende düşüp kalmamı mı istiyordun? Bunun sorunu ne? Bu niye bu kadar öfkeli ya? Söyle. Çok sinirli.
Benim sinirlendim.
Bilmiyorum. Başta çok kibardı.
Göremiyorum be. Ay, gofret kaldı. Neyse boşver, gofret bir işe yarar.
Gofret akıllı çoktan kaçmıştır. Gitti mi?
Anne benim odamda.
Çağırıyor.
Dur bekle. Ne var be?
Aa! Bu bence psikopat falan bir şey.
Dalga mı geçiyor benimle?
Süheyla sadece seninle dalga geçmiyor şu an. İkimizle de dalga geçiyor.
Odanda savunma aletin var mı?
Bilmiyorum.
Çünkü ben benim aletimi kaybettim de.
Burada hiçbir şey yok.
Artık gözlerim yok.
Banyoda falan bir şey mi bulsak?
Ha, ne banyoda sakladığım bir silah yoksa okey.
Ne vurmamı istiyorsun kafasına?
Ah!
Ne?
Sirke atsak olur mu? Bir ihtimal. Eski sirke var mı?
Yok. Sirkenin şişesi cam, onu al bence. Ağzını sıkıca kapat. Nasıl?
Boş dönüyor bu ya.
Kafasına vurabiliriz onu.
Buna hiçbir şey olmaz.
Bence onu bayıltmaya yeter. Vurabilirsek tabii.
O bize vurmazsa tabii. Anne sesi kesildi.
Sence kapının yanında mı aşağıda mı?
Göremiyorum. Bilmiyorum.
Ses kesildi gitti mi acaba? Bana niye veriyorsun?
Ben açacağım çünkü açar vuramam aynı anda.
O ne? Hii, senin oyuncağını asmış.
Şükrü sopa bacak. Şükrümü bırak.
O canlı değil.
Sen Şükrü'me ihanet ettin.
Manyak mısın?
Ne var be?
Bu senin odanda ne yapıyor?
Canım Şükrü. Sanki bir tık. Mantarımı bırak. Hayır atma, atma, atma. At.
Senin sorunun ne? Bizden ne istiyorsun?
Bence susmalısın.
Ört şunu.
Gelmeye.
Kızım bunun derdi ne? Sesi de çıkmıyor ya. Dilsiz falan mı acaba?
Ne bileyim ben be. Hayır ya, gene bir şey oldu. Atma ya, atma. Niye her şeyimi atıyorsun?
Söyle bence bizi.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Bak ne istiyorsun bizden?
Ben oraya tövbe gelmem ben. Yo. Niye ben ya? Niye hepsi beni seçiyor? Geri gel.
Kitle kitle kitle. Açma sakın, açma sakın, açma. Söyle, bu tam bir psikopat.
Şurada bir şey eksildi gibi hissediyorum.
Maskeli bundan çok çok iyi. Bu nereden geldi?
Ne zaman fırlatacaksın şişeyi kafasına?
Unuttum şişeyi, al. Ay. Dikkat et. O da yan odada mı? Şuradan bir şey görünüyor mu?
Çekil.
Bir saniye. Aa, çekil şuradan bakacağım.
Al delikten bak.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Gözükmüyor işte.
Çekil bir defa bak.
Hani karşıda duruyor ya, gitti.
Nereye gitti? Senin odada mı yine?
Hayır, diğer tarafta.
Yan odada mı? Ay nasıl çıkacağız biz buradan ya?
Hayır, çıkamayacağız.
Of.
Neyse, sirkemiz yok.
Ay. Gidiyor mu? Bir ses geliyor.
Yok ki. Sen fol mü yapıyorsun be? Anne. Sanki bir tık oraya da girmiş gibi.
Abi. Ay, en azından ışığı söndürdü. Gidiyor.
Hı. Bu neydi şimdi be? Bir saattir kovalıyorum bizi.
Kızım ne yaptı ki?
Manyak ya.
Gidiyor. Gitti mi? Nerede? Gitti mi? Çıktı mı dışarı? Çıktı mı? İçeride mi? Bizi mi kandırıyor? Kitle! Kitle, kitle, kitle! Kitle!
Gitsene sorunlu.
Kitle şu kapıyı!
Düşme. Ha?
Söyle, bu ruh hastası.
Sanki bir tık bir tarafım iki kişilikli gibi.
Evet.
Hangi tarafı bizden?
Çift karakterli bu.
Aşağıdan.
Gitti mi?
Evet.
Ah, çok şükür. Ah.